ये silsila.
Bekle. Peşini bırakmayacağım. Pari! Sana söylediğim şeyin tam tersini yaptın yine. Ne kadar sinirlendiğimi bilmiyor musun?
Hey, ne yapıyorsunuz? Hey, bıraksana. Ah, hata yaptım işte kızım. Ah, ah. Ah, bu kızlar beni öldürecek. Tanrım.
Peşini bırakmayacağım.
Şu havuza atlarım daha iyi. Ama beni, beni yakalamana asla izin vermem.
Pari! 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 İyi misin? Sürekli hata yapıyorsun. Ama cezasını ben çekiyorum.
Üzgünüm.
Ben de dahil bütün ülkenin merak ettiği bugünkü kavganın sebebi ne?
Bilmiyorum. Bunca yıldır Pari ablayla Mişti ablanın arkadaşısın. Bu soruyu gerçekten soruyor musun?
Sana açık açık söylemiştim Pari. Gölgeliğin nostaljik görünmesini söylemiştim ama yok.
O zaman sıkıcı bir tasarım istediğini bana doğrudan söyleseydin ya. Ama yok.
Pari?
Mişti nostaljik görünüyordu zaten, öyle değil mi?
Gerçekten mi? Sen ona nostaljik mi diyorsun?
Molly teyzenin en sevdiği renkler kullanılmıştı. O yüzden onu seçtim ve...
Bak. Ben ona bu örneği göstermiştim. bin dokuz yüz ikiden tasarımlar. Ama yok. Hanımefendi geleceğe yolculuk yapmış. Hem de elli yıl. bin dokuz yüz elli ikiden bir tasarım seçmişsin. Şimdi ben bu tasarımı bin dokuz yüz ikidenmiş gibi kabul edebilir miyim?
Durun çocuklar. Diğer her şey yani tatlı ve diğer her şey Molly'nin sevdiği şeyler. Rahat durun, tamam mı? Sakin olun.
Kesinlikle. Rahat ol, tamam mı?
Bugünkü kavganız bittiyse eve gidelim mi artık? Vur şunu Anşu, vur şunu hadi artık vur şunu.
Büyük anne ne Anşu'su? Anşu kız ismi.
Hmm, sevdiğimden diyorum.
Şöyle yapalım.
Bırak da oynayayım.
Ah.
Kapıyı kim açacak?
Kalkıyorum işte.
Kalkıyormuş.
Hala?
Tada! Biliyordum ben yeğenimi kendi evinde değil, Pari'nin evinde bulurum. O yüzden doğrudan buraya geldim. Hey! Bu ev neden bu kadar sessiz? Hı? Neler oluyor? Bu ne? Al şunu. Aa, güzelim benim. <laughs>
Güzellik.
Aman tanrım, ne kadar güzel ve canlı görünüyorsunuz. Hey, hey, ne yapıyorsun sen böyle? Ayaklara dokunmak falan çok demode şeyler, tamam mı? Aa, benim biricik sevgili Radikam, yaşını göstermeye başlamışsın.
Hmm, gel buraya.
Hı? Hı hı.
Hmm, hmm.
Hı.
Kırışık.
Ne dedin?
Ben senin gibi kapatmıyorum ama...
Ah! Hmm. <laughs> Tamam, söylesene, <clears throat> partide ne giyeceksin?
Ah, dinle, bu partiye gelmeye zorluyorsun ama bu gençler arasında bir parti. Orada ikimizin ne işi var Sukmani?
Aa, su! Lütfen, lütfen, lütfen millet bana su deyin. Benim sevgili Radikam, sen artık çok yaşlandın. Ama ben hala genç ve güzelim, değil mi? <laughs>
Evet. Vakit bulunca gel. Akşam gelsene. Tamam, görüşürüz. Hoşça kal. Mişti.
Evet.
Kayınvaliden akşam Veer'le gelecek. İkiniz de partiden eve zamanında döneceksiniz.
Peki babaanne. Evet Pari. Akşamki partinin malzemeleri gelecekti. Ona bir bakalım. Her şeyin mükemmel olmasını istiyorum. Kulüp sahibinin hiçbir şeyden şikayet etmesini istemiyorum, olur mu?
Tamam.
Çok doğru söylüyorsun Mişti. Hem unutma. Adam Mişti'nin nişanı için mekanı bize yüzde elli indirimle kiralıyor. O yüzden ters giden bir şey olmasın.
Tabii ki büyük anne. Evimizin kızları o kadar yetenekliler ki organizasyon şirketleriyle çalışan herhangi bir insan hayatının sonuna dek onlara borçlu kalır.
Doğru. <laughs> Ah, Madu'nun telefonuna ulaşamıyorum. Sana bağlandı kızım. Belki de bu telefonda kızının büyüdüğünü anlatmaya çalışıyordur Molly. Nişanlanıyor. Şu hayatta karar vermek ne kadar zor bir şeymiş. O gün senin için bu kararı vermek ne kadar zor olmuştu.
Bu hediyemi kabul et kızım. Sizin aranızdaki bu bağı Tanrı yaratmış, inan bana.
Hayır büyükanne. Bugün Molly baskı altında kalmayacak.
Nereye gidiyorsun İşan? Beni bırakıp karmaşık hayatımla mücadele etmekten bıktın mı yoksa?
Hayır Molly. Öyle değil. Yorulduğunu düşündüm. Kunal'la aramda bir seçim yapmanı istemedim ben. Yani seni bu duruma sokmak istemedim.
Biliyorum. İkiniz de benim hayatımda çok önemlisiniz. Biriniz bana sevmeyi öğretti, diğeri de sevdiğini korumayı. Ama herkes açık veya kapalı olarak ikinizden birini seçmemi istiyor. Ama gerçek şu ki ben kendime yeterim.
Kızım Mişti'ye yeterim. Ve Kunal, bunun için sana teşekkür etmem gerek. Ne demişler? İşleyen demir ışıldar Kunal. Belki de sen beni terk ettiğinde hayat beni sınadı. Bunun sayesinde bugün ben yeni bir Molly oldum Kunal. Geçmişimden bağımsız olarak bugün şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki hiç pişmanlığım yok. Ve bugün hayatımın çok önemli bir kararını rahatlıkla verebiliyorum. Mutlu olmam için her şeyi yapabilecek bir adamla yaşamak istiyorum ben. Hiç sesini çıkarmadan, bir şey demeden, içinde hiç kin beslemeden Kunal'ın yanına gitmeme izin verdin. İşan, senin aşkın tertemiz. Aşkın ne anlama geldiğini ben... Ben senden öğrendim İşan. Senden ayrıyken gerçek aşkın ne olduğunu anladım. Elimi tekrar tutar mısın İşan? Biliyorum. Karmaşık hayatım yüzünden bu yolculuk kolay olmayacak, değil mi? Ama yine de benimle gelir misin?
Tebrik ederim Molly. Senin adına sevindim. Yaptıklarım için de çok özür dilerim. Molly, senden bir ricam var sadece. Eğer izin verirsen ve Mişti de isterse, bugüne kadar ona veremediğim sevgiyi ona vermek isterim ben. Babası olamasam bile en azından arkadaşı olmak isterim. İzin verirsen.
Kunal, sen Mişti ile Molly'nin hayatının önemli bir parçasısın. Ve ben de Pari'nin hayatının önemli bir parçasıyım. Hep birlikteyiz. Birlikte olmazsak zayıf düşeriz. Yarım kalırız. Ayrı düşeriz. Ve ben buna izin veremem. Sen Mişti'yi görmeye gel. Biz de Pari'yi görmeye gelelim. Bu bizim hayatımızın hikayesi. Tuhaf ama gerçek. Bizde sadece sevgiye yer var. Nefrete yok.
Anne, Mişti için dua et. Evlendikten sonra hayatında mutluluktan başka bir şey olmasın. Bir anı bile üzgün geçmesin. Ve hayatı birden beklediği gibi olsun. Lütfen onun hayatında asla senin ve Molly teyzenin yaşadığı gibi şeyler olmasın. Biliyorum ne sen haksızdın ne de Molly teyze. Ama sizin yaşadığınız acıları Mişti asla yaşamasın. Ve hayatımıza kim girerse girsin aramızdaki bağ hep aynı kalsın. Anne, duyuyorsun değil mi? Baba.
Affedersiniz, böyle olmaz ama. Kızlar buluşmanızda beni sürekli unutuyorsunuz büyük anne.
<laughs> Seni nasıl unutabilirim ki? Sen benim Molly'mle İşan'ın oğlusun.
Pari, canım benim. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
Sağ ol. Nişanında nasıl süsleyeceğim gör. Bundan daha güzel olacak.
<laughs> E listeyi kontrol ettin mi?
İki kere kontrol ettim ama sen bir daha bak istersen. Sonra ters giden bir şeyler olursa... Hadi bir daha bakalım. Misafirler tamam, dekor tamam, yemekler tamam, çiçekler tamam, ışıklar tamam, müzik tamam. Veer'in aşkı tamam.
Bir dakika.
Şşt! Mişti araya girmesene. Veer yüzde yüz. Veer'in aşkı yüzde iki yüz. Aranızdaki kimya da...
Pari, ben böyle şatafatlı şeylere inanmam. Benim için sevgi ve mutluluk daha önemli.
Doğrusu Vir'le birbirimizin aynısı olmamız çok hoşuma gidiyor. Öyle zıt kutuplar değiliz biz.
Sen bir yıldızsın. Her konuda uzmanlığın var sanki. Ama benim felsefem biraz daha farklı. Bu aşk, sevgi gibi konular benden uzak dursa daha iyi olur.
Ee, neden olmasın?
Yoksa...
Bağlanmaktan bahsettiğimiz anda hemen dengelerin bozuluyor. Bağlanmaktan bu kadar korkma. Kim bilir sen de birine aşık olabilirsin. Korkuya bu kadar teslim olma. Sonra bir gün aşık olduğunu fark edersin. Ama o başkasının olur.
Affedersiniz. Kızımla fotoğrafımı çekebilir misiniz acaba?
Güzel bir yüzün var tatlım.
Hayır hayır. Bu bahsettiklerim benim başıma asla gelmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.